Yine sizlerleyiz. Bugün video 20 like gelmedi ama yine de çekelim dedik arkadaşlar. Bugün yanımda Oğuzhan var. Hoş geldin Oğuzhan.
Hoş bulduk.
Aşağı taraftan da Oğuzhan'ın kanalını ve bizim kanallarımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kastığı için ben facecam'imi kapattım. Geçen PUBG videosunda arkadaşlar annem gelmişti ve bütün her şeyi bozmuştu. <laughs> Bu sefer inşallah gelmez. Kanka çok... Bu arada arkadaşlar ağır silah modundayız. Onu da söyleyelim. Sonra arkadaşlar takımlı ölüm maçına geçmeyi düşünüyoruz. Değil mi Oğuzhan?
Ona gideceğim zaten. Neredesin?
Benim silah kötü ya. Şeyin içindeyim, büyük ev.
Benimki bu.
Büyük evin içindeyim. Geçen videomuz arkadaşlar çok izlenmedi. Lütfen izleyin bu videoyu ya. Attığım bayram özel challenge videosu da çok izlenmedi. İzlemiyorsunuz bu çocuğu. Bu çocuk Türk. Bu çocuk Amerikan olsa izlerdiniz. Ama bak bu çocuk Türk. İzlemiyorsunuz. Ayıp. Yabancıları neyini izliyorsunuz ya? Allah Allah ya.
Oo, VSS buldum.
Vay canına. VSS bulunca sevinen çocuk.
Ya oğlum VSS en sevdiğim silah.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar siz de oyunda en sevdiğiniz silahları yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar eğer bu videoya 15 like gelirse arkadaşlar Roblox çekeceğim. Bak Roblox gelir. Ama atarsanız. Hatta Minecraft da gelebilir. Bu video 20 like gelsin. My Minecraft gelmezse 15 like gelirse Roblox. 5 gün bekleyeceğim arkadaşlar.
Şehrimizi tanıtacağız bir de.
Evet arkadaşlar eğer 20 like gelirse bir şehir yaptık. Çok güzel bir şehir. İçinde halıdarı da var.
Evet.
Halıdarı da var. Bak kanka nasıl silah?
Bekle bir dakika bir şey dur.
Dehşet bir silah değil mi bak? Ben de sıkayım mı? Tabii benimki hemen sıkmıyor. Ağır bir silah arkadaşlar bu.
Benimki bak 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 ağır bir silah. Oğlum atıyor oğlum.
Benimki de aynısı kanka.
Hadi gel.
Arkadaşlar hemen loot yapmaya gidelim. Gel bin.
Bekle.
Bin bin.
Bildim.
Burada hiç adam yok arkadaşlar. Biz konumumuzu değiştirelim. Arada kasıyorsa arkadaşlar çok özür dilerim. Kasıyor arada. Tablet kasıyor.
Ama bende de öyle oluyor araba.
Aynen. Bende Nonanay var diye kasıyor. Arkadaşlar bayram özel challenge eğer 15 like gelirse Oğuzhan'la Nonanay ve canlı yayındayız olacağız. Değil mi Oğuzhan?
Evet.
O benle çekmişti. Mini 14 ister misin?
Yok yok var.
Kanka ben süreyim mi?
Tamam sen sür.
Bir dakika adamlar nerede? Ben bir bakacağım dur. Göremedim. Sen gördün mü? Gel gel.
Geldim.
Nereye gideceğiz? Şuraya gidelim bak. Tam ortaya gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar geçen videomuzda Oğuzhan'la çektiğimiz PUBG Mobile Lite videosunda inanılmaz bir hareket yapmıştık.
Hı hı.
Yani o harekete özel like atmadınız. Ama bak lütfen bu videoyu like atın. Lütfen. Geldik. Kanka bizim adamlar nerede lan? Araba. Oğlum bizim adamlar maç başından beri araba sürüyor galiba.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Benim
Aa, adamlar nereye gidiyor bizimkiler? Baksana haritaya.
pavyona gidiyorlar ama.
<laughs>
Nereye gidiyorlar söyleyeyim mi? Ölmeye.
Kanka silah sesi geliyor. Ben onu oraya doğru koşuyorum. Dur ben bineyim arabaya. Dur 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 arabaya bineyim. Ben sıkarım. Sen sür. Ben sıkacağım. Neredeler?
Buradan silah kurşun sesi geldi.
Helikopter gördüm. Arkadaşlar biz körüz. Sövmeyin bizi. Gel bunu alalım gel. 2 dakika 50 dakikası var. Adamı gördüm. Bayılttım.
Bu nasıl alınıyor lan? Ben bunu bilmiyorum.
Aa adam geldi, adam geldi.
Nerede lan?
Adam bunu da bayılttım. Oğlum bunlar ölümsüz yani, bunu da öldürdüm.
Tamam devam.
Üstte helikopter var, dikkat et.
Ben orada patlat.
Helikopter var. Üstte bizi sıkmaya çalışıyor. 2 dakika sonra gelecek kanka, gitmemiz. Adamı gördüm.
Kanka ben birini bayılttım. Vuramadım diğerine.
Bu adamlar ölmeye gidiyor ya, ben de o yüzden öldürmeye çalışıyorum.
<laughs> Öldürdük öldürdük, okey.
Lan adam vuruyor adam.
Öbür adam öldü mü ha burada? Öldür bunu. Bulut yapmış, dur dur.
Bak var ya.
Oo, bayağı iyi lootu var ha. Topla. Bunu da öldür. Gel helikoptere bin. Sen mi sıkıyorsun?
Ya adamları öldüreceğim. Bana ne ya, ölmeye gidiyorlar abi ya, böyle bir şey olamaz.
Ben helikoptere biniyorum.
Araba nerede?
Helikoptere bindim, gel gel.
Ne tamam.
Helikopter <laughs> süreceğiz. 300 500 300 500 gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. 300 500 300 500 300 500. Oha. Kim attı onu?
Ne bileyim ben.
300 500 300 500 300 500 300 500. Oğlum bizim adamlar nereye gidiyor? Adamlar nerede? 34 adam var daha. Bizim dışımızda 30 adam var da hani 4 takımız ya. Onlar nerede harbi?
Oğlum 30 adamı nereden bulacağız? Aha! Aha bir tanesini vurdum.
Vur.
Aha vurdum. Vurdum vurdum.
Nerede kanka?
Arkadaşlar şaka yapıyorum.
Ya. Lan niye indin?
Adam gördüm.
Tamam.
Yürü.
Adam mı gördün?
Adam gördüm burada işte.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Gidiyorum maşallah.
Helikopterle adamların dibine gireceğim, sonra atlayacağım üstlerine. Ben deli birisiyim yani. Aa, adamları gördüm. Kanka adamı gördüm, gel gel.
Gördüm ben de. Ben öldüreceğim onu. Ben öldüreceğim.
Ben mi öldüreceğim?
Göreceğiz bakalım. Ben vs.
Hayır hayır, ölüyorum ölüyorum.
Aferin.
Ölmedim. O adamı bulacağım. Neredesin lan? Kanka nerede?
Ben bulurum.
Gördüm. Adamda şey var, roket var, roket.
Boş ver roketi.
Abi bayılttı ya. Kendini de öldürdü.
Neredesin?
Kendini de öldürdü. Çabuk gel.
Geliyorum.
Gel kurtar. Kendi de öldü.
Buraya gel.
Kurtar beni. Kurtar kurtar hadi. Kurtar. Arkadaşlar. İyi iyi ölmedik. Adam kendisini de öldürdü.
Çabuk şey geliyor hadi. Tamam. Yürü.
Dur ben bunu basacağım. Canım az.
Çabuk helikopter.
Kanka bunun lootunu alalım dur. Kanka bunun 6x'i var. M416'sı varmış. Geçen videoda M416 ile şov yapmıştık. Neredesin sen?
Havada.
<laughs> İnsene.
Yok bekle.
Beni al lan.
Gel buraya in.
Kim vuruyor? Benim x'im yok mu hiç ya? Dur dur 6x takacağım şunu.
Çok güzel bir helikopter sürüşüm var. Hadi bin.
Bindim. Bu adamları göremiyorum. Adamların üstüne sür.
Göremiyorum.
Ateşin geldiği yöne. Nereden sıkıyor? Bence burada in.
Uçak gitti lan, uçak gitti ulan.
<laughs> Bırak ben...
Uçağa doğru düzgün.
Hadi <laughs> sür şunu ya. Arkadaşlar bu da uçak helikopteri süremiyor ya.
Ne oğlum, helikopter sürmedik ki hiç hayatımızda.
<laughs> Hadi çık ben süreyim abi, bu ne?
<laughs> Gaza gidiyor.
<laughs> Ben süreceğim, çık. Çık. Gel bin.
Biniyorum abi öyle şey. Öyle şey.
Bak böyle süreceğim.
Ne haberim?
Adam adam. Lan şey. Öldürdüm. Sen mi attın onu?
Adam adam. Öldürdüğüm bile.
Ben aldım bunları. Bir dakika.
Aa, tamir edebilirmişiz. Bekle, helikopteri tamir edeyim. Helikopteri tamir edeyim mi?
Helikopteri tamir mi edeceksin?
He, tamir şeyi var bende. Helikopter tamir.
Etme tamir. Ben birini daha öldürdüm.
Öleceğim. Çık. Atla.
<laughs> Helikopter patlayacak.
Kaç.
O helikopteri ben patlatıyordum ha. Helikopteri tamir edemiyoruz.
Sıkıntı yok ya, ben patlatırım. Sıkıntı yok yani, ben patlatırım.
Helikopteri tamir edemiyoruz mu?
Patlattım. Lan sen ölmüşsün. Çabuk kimlik kartımı alayım. Çabuk. Neredesin? Kimlik kartı nerede bunun? Tamam aldım abi. Şimdi nereye götürüyor?
Çağırma, bırak beni ya.
Hayır hayır. Yoksa olmaz.
Ya videoda mı yapacağım bunu?
Evet. Alo. Alabilir misin? Gelebilir misin?
Bari lootumu almayaydın lan. Bari lootumu almayaydın. Lootumu ver.
Ben öleceğim abi ya, kaçayım.
Ben de öleceğim.
Öldüm, bayılttım ya. Ben bayılttım, sen ölmedin. Bayılttım, gel gel gel, kurtar beni.
Ağacın arkasına gel.
Tamam.
Gel şuraya.
Geliyorum.
Hızlı biraz. Hızlı. Hadi.
Geldim. Kurtar.
Adamı görüyorum ben. Dur dur. Adam var, adam var.
De nasıl kurtar? Bekle, arkasına geçiyorum ağacın. Kurtar.
Adam bot galiba.
Boş ver.
Dur dur, buraya geçeceğim. Dur dur. Çabuk kurtarıyorum. Adam bot kanka.
Tamam.
Bot şey gibi oynuyor.
Tamam abi. Lan oğlum. Bizi öldürüyor bunlar.
Lan bayılacağım ben bunu, hadi. Kazandık.
Bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ha, winner winner chicken dinner.
Arkadaşlar. Yani şu olsam var ya.
Ne oldu ki?
Oğlum ben uçağı öylesine vurmuştum lan. Sen gittin patlattın uçağı lan.
<laughs> Ama gene kurtardık oğlum, ne oldu?
Ayıp diyen bir şey var. Arkadaşlar.
Kurtardık.
Buradan Oğuzhan'a sövün yorumlarda lütfen.
Ne?
Oğuzhan'a sövün.
Ya oğlum.
Hadi Oğuzhan hazıra bas. Oğlum şaka yaptım lan. Hadi hazıra bas hadi.
Gizemli sandık açıyor.
Dur ben de açayım. Arkadaşlar böyle sandıklar var. Ben de bir tanesini açayım. Silah sandığı var burada. Aa bende bu var mı? Gizli sandığı açıyorum kanka ben. Aa orman suikastçısı başlıcığı çıktı. Okuyamıyorum arkadaşlar, sövmeyin.
Hadi az.
Bak bu çıktı. Bastım mı? Tamam, okey. Arkadaşlar takımlı ölüm maçını biliyorsunuz. Ben yine de anlatayım. 40 olan kazanıyor arkadaşlar. 16 dakika olmuş video. İnşallah bu da 6 dakikada biter de. Geçen PUBG videomuz bayağı uzun sürmüştü. 22 dakika mı ne olmuştu? Başlıyoruz arkadaşlar. Oğuzhan konuşmayacak. Konsantre oluyormuş. Ama ben bunu konuşmasını isterim. Oğuzhan kanka ben sağdan gideceğim. Sen ortadan git. O aynı yerde buluşalım, sıkıştıralım.
Hayır, ben ortadan gitmeyi sevmiyorum. Soldan gitmeyi seviyorum ya da sağdan.
Tamam ben sağdan gideceğim, sen soldan. Ben de sağdan gitmeyi çok seviyorum. Arkadaşlar AVM'yi alırsam acaba sayacak mı? AVM'yi aldım.
Ben valla sadece Scarlet ile dolaşıyorum.
AVM'yi aldım kanka ben. Of ne vurdum.
Geldi.
Başlıyor.
Ben Scarlet'le iyiyim. Ben Scarlet.
Bakın ben kar mı alacağım AVM mi? Aa hiçbir şey vermedi. <laughs> Team Max Maç Q. Ben sağa bomba atıyorum beyler. Bir bombaya iki adam öldürmüş dermişim. Oo benim bomba ta onların dibine girdi.
Birleş. Kanı ben aldım.
Adamsın. Oğuzhan Baba yine şov yapıyor. Gel bakalım.
İlk kanı ben aldım. Bekle. Satayım.
Gel lan.
Güzel. Bu da iyi abi.
Kanka adamları gördüm. Ben birini öldürdüm.
Adamların hepsi bana geliyor ya. İkili. Allah.
Ben bayağı sıktım kanka.
Ben adamların hepsini sıktım da abi adamların hepsi bana geliyor.
Sağdan ben sıkıyorum.
3 leş.
Onu öldürün, canı çok az. Oğlum 8-0 lan.
Vallahi. Asistim var.
Oha.
Asistim ben ne olacağım? <gasps> Ya abi arkadan vuruyorlar. Böyle bir şey olamaz ya.
Ölüyorum ölüyorum.
Bekle 11.
Birini daha öldürdüm.
11'e bayıldım. Şöyle gidiyorum.
Birini daha öldürdüm.
Attım. Sattım.
Burada M4 var. Adamsınız lan. Çok kolay geçti bu maç.
Ne ya? Oğlum orada ölmeseydim 13'e 1. Hatta 14.
Ben öldürdüm onu da. Güzel. Benim mermi bitecek artık. Oo, adam tek attı. Adam mısın oğlum? Oğlum bu ne yapıyor lan? Dibimize geliyor bu.
Ya adam da kar 98 alıyor. Böyle bir şey olamaz.
Oynuyor adam demek karla. Ben de karı severim.
Ya karı pek sevmem. Gıcık olduğum silahlardan.
Arkadaşlar bakın nasıl oynuyorum. Bu videoyu like atın beğendiyseniz. Bak. Ay adamı iyi vurdum ama bak.
Selamun aleyküm. 4 leş.
Selamünaleyküm. Dın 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 dın. Kanka seni ben kar oynamayacağım abi.
Ya 5 leş oluyordu ya.
Ya da kar şov yapalım biraz ya. Ben kar 98'i severim. Göster kafanı. Biraderim. Biraderim için yani. Çıkar kafanı.
Ulan var ya oğlum ne kadar şey.
Oğlum ben M4 şov yapacağım şimdi, bak izleyin. Adam bomba attı.
Attım lan kendime bomba.
Ve öldü. Aa ben öldüm.
Kendime bomba.
Oha.
Lan oğlum bir adamsanız teker teker gelin.
Evet abi ya. Bir anda hepsi doluyor.
Aynen ya gıcık oldum.
Oğlum ben şov yapmam lazım ama. Bak videodayız. Aa gördüm adamı. Gel lan sen. Oğlum sen kimi öldürdün?
İndirdim adamı bekle indir. İndirdim adamı.
Ben öldürdüm. İşte bu.
Ya oğlum kilimi çalıyor ya kilimi çalıyor.
İşte bu arkadaşlar. Kill çalmada uzmanlaştım. Artık. Hop hop. Kime vuruyor buna? Kafadan vururuz oğlum.
Kilimi çaldı ya.
Bunu da öldürdüm.
Arkadaşlar adamlar kötü oynuyor ama biz de biraz iyi oynuyoruz yani.
Adamlar leş gibi oğlum.
Aynen.
Gümüş 4 olmasına çok az kaldı zaten.
Lan lan. Oğlum.
Ben herkese sıktım, hiçbir işe yaramadı.
<laughs> İnternet yavaş akıyor o yüzden. Bu adam ne yapıyor? Ben komba yaptım ha.
Oğlum efsane mi derken ya.
Ben onların cephesindeyim.
Senin kaç leşin var?
Oğlum AKM mi daha güçlü? M416 mı? Bu ne ya?
Senin kaç leşin var?
11.
Oha benim 4. 8 asistim var. Hep oğlum asist yapıyorum. Bu ne ya? 2 leş ne? Ulan kendimi ölüyordum az kalsın. Kendime bomba attım. Bu ne?
Kanka bizim adamlar Kar 98 ile oynuyor. Oy!
5. Vallahi delireceğim abi.
Çok iyi kill çaldım.
Vallahi delireceğim ya.
Oy, onu da öldürdüm. Ben Kar 98 şov yapıyorum. Şimdi de.
Hep asistim var oğlum. 9 asist. 10 asist. 10.
10 asist mi?
Asist kralı oldu.
Ben Kar 98.
RGB. Lan RGB oldu.
O adam Kar 98 de beni öldürdü ha, helal olsun.
Lan RGB buldum oğlum, ne diyorsun?
Ne yapalım oğlum, RGB? Bulduysan buldun. Kazandık.
Sen kazanamadın. Ya şey leş olarak şey yapamam.
15 leş yaptım ben ya.
Oha. 10 asisti var benim 11 galiba. 10 mu?
Benim 8 asistim var.
10. Benim 10 ya. Benim fazla asist yapmış.
Ben bizim takımda ikinciyim. Birinci de olurdum ben. Çıkalım arkadaşlar.
Hadi bakayım ya.
Ana ekrana çıkalım arkadaşlar.
Gümüş 4 olayım.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sağlıklarla kalın, hoşça kalın, görüşürüz.